Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz tokanın yapılışını anlatıyor olacağım. Yapılışı çok kolay. İstediğimiz uzunlukta bir zincir çekiyoruz. Daha sonrasında hep ikili trabzanlar halinde örüp istediğimiz uzunluğa geldikten sonra tokamızı, lastiğimizi yerleştiriyoruz. Etrafından dikerek tokamızı hazırlıyoruz. Bakın bu şekilde çok güzel, ideal boyutta bir toka elde etmiş olduk. Şöyle göstereyim. Bakın iki tur dönebiliyor. Kadife ip kullandım ve kalın tığ kullandım bu proje için. Daha önceki kalan örgülerinizden artan ipleri bu şekilde değerlendirerek tokalar elde edebilirsiniz. İsterseniz ince yapıda ip de kullanabilirsiniz. Ama ben bu şekilde büyük, daha pofidik bir toka olsun istediğim için kadife ip kullandım. Şimdi tokanın yapılışına geçelim. İlk olarak ipimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde kadife ip kullanacağım. 5 numaralı tığımı kullanacağım. İlk olarak zincir çekerek başlıyoruz. İstediğiniz enlikte zincir çekip başlayabilirsiniz. Ama benim için 9 tane zincir yeterli geliyor. 1, 2. Evet, 9 tane zincirimizi çektikten sonra 9. zincirimizi tutuyoruz. Ekstra olarak 2 tane daha zincir çekiyoruz ve tığımın üstüne ipimi doluyorum. Geriye dönüyorum. Bu tuttuğum 9. zincirin içerisine giriyorum. Bakın bu şekilde tığımda 3 tane ipim var. İlk olarak ikisini, daha sonra ikisini çıkarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Yandaki zincirin içerisine batıyorum, ipimi çekiyorum. Yine tığımda 3 tane ipim var. İlk olarak ikisini, daha sonra ikisini çıkarak ikili trabzan yaptım. Yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Yandaki zincirin içerisine batıyorum. Bir tane ikili trabzan şeklinde bütün zincirlerimizi ikili trabzanlarla dolduralım. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Gösterdiğim şekilde bütün zincirlere birer defa batarak ikili trabzan ördüm. Sıra sonuna geldiğimizde iki tane zincirimizi çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Burada tığımın üstüne ipimi doladım. Zincir çektiğimiz noktanın dibine değil yanındaki boşluğa, trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan örüyorum. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Yandaki ikili trabzanın tepesine battım. Yine tığımda 3 tane ipim var. İlk olarak ikisini, daha sonra ikisini çıkarak ikili trabzan örüyorum. Sıra sonuna kadar yine her gördüğüm ikili trabzanın tepesine bir defa batarak ikili trabzan örüyorum. Modelim bu şekilde ilerleyecek. Ta ki istediğim uzunluğa gelene kadar örüp tokamın boyunu belirleyeceğim. Şimdi sıra sonuna kadar yine geldim. Sıra sonuna geldiğimizde yine iki tane zincirimizi çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Hemen bakın zincir çektiğim noktanın dibine değil yanındaki ikili trabzan tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi dediğim gibi istediğiniz uzunluğa gelene kadar tokanızın boyutunu belirleyebilirsiniz.
Tokamı istediğim uzunluğa gelene kadar hep ikili trabzanlar halinde örüp tamamladım. Şöyle santim ölçüsünden de bahsedeyim. En olarak 8 santim, boy olarak baktığımızda ise 56 santim uzunluğunda bir boy örmüş oldum. Şimdi burada ne yapıyorum? İki ucu katlayacağım. Burayı dikeceğim. Uç kısmında şu kadar bir ip bıraktım dikiş için. Ayırdığım ipe yün iğnemi yerleştirdim. Şimdi uç kısmını bakın şöyle dikerek tokamızın şu şekilde dikiyorum. Bakın kendimden karşıya doğru. Şöyle her ilmekten bakın bu şekilde bir dikiş yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar dikişimizi yapalım. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar bakın dikiş bölümünde tamamladım. Şimdi lastik bölümüne geçiyoruz. Bakın şöyle beyaz bir lastik kullanacağım. İçine yerleştirebilmek için şöyle uç kısmına bir tane çengelli iğne taktım. Şimdi bu lastiğin ölçüsünü de vereyim. Şöyle fikir olması açısından 24 santim uzunluğunda bir lastik kesmiş oldum. Şimdi bu lastiği iç kısmına yerleştireceğiz. Şöyle iç kısmına yerleştiriyoruz. Şimdi lastiği de gösterdiğim şekilde iç kısmına yerleştirdim. Şimdi uç kısımlarını bağlıyorum lastiğimin. Şimdi tokanın bir ucunu diğer tarafın iç kısmına yerleştirdim. Etrafından dönerek bu şekilde dikiş iğne ipliği yardımıyla dikiyoruz. Ve tokamızı tamamlayacağız. Bakın bu şekilde dikiyorum etrafından. Farklı bir şey yok. Şimdi dikişi de tamamladım. Fazla ipimi kesiyorum ve tokayı tamamlamış oldum. Bakın bu şekilde çok kolay, çok şık bir toka elde etmiş olduk. Artan ipimizi de bu şekilde değerlendirmiş olduk. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.